Bugün değer gördüğümüzü nasıl anlarız? Bunu konuşalım. Senin için değer görmek ne anlama geliyor? Eşinin sana ilgi göstermesi mi? Seni takdir etmesi mi? Sana zaman ayırması mı? Sözleriyle seni sürekli desteklemesi mi senin için? Eşinin sana seninle ilgileniyorum, sana değer veriyorumu söylemesine sebep oluyor. Evlilik sevgi, saygı ve değer görme üzerine inşa edilen güçlü bir bağ. Ancak bazen eşlerden biri diğerinin kendisine yeterince değer vermediğini hissedebilir. Bu durum ilişkinin sağlığını olumsuz etkileyebilir ve zamanla duygusal kopukluklara da yol açabilir. Eğer siz de eşim bana değer vermiyor diyorsanız bu konuyu sağlıklı bir şekilde ele almak için bazı önemli adımları gözden geçirebiliriz birlikte. Herkesin çünkü değer görme şekli çok farklı. Kendi beklentilerinizi netleştirmek, sorunun kaynağını anlamanıza yardımcı olur. Bu da önemli bir husustur. Eşinizin bakış açısını anlamaya çalışmak da burada önemli bir nokta. Şöyle ifade edebiliriz. Eşiniz gerçekten size değer vermiyor mu? Yoksa bunu gösterme şekli mi farklı? Birbirimizden farklı gösterebiliriz bu değer verme biçimimizi. Bazı insanlar sevgilerini kelimelerle değil davranışlarıyla ifade eder. Eşinizin sevgisini nasıl gösterdiğini fark etmeye çalışın. Bazen değer verilmediğinizi düşündüğümüz anlarda bile karşı taraf kendi diliyle sevgisini bize göstermeye çalışıyor olabilir. Ee, açık ve net iletişim kurmaktan da bahsedelim. Ee, sen bana hiç değer vermiyorsun. Burada net bir ifade olduğunu zannetsek bile aslında net bir ifadeyi barındırmıyor. Ya da kişinin gardını almasına ve bir engel koymasına, iletişim engeli koymasına sebep olabiliyor. Son zamanlarda ilgisiz hissediyorum ve bu beni üzüyor. Birlikte daha fazla vakit geçirmemiz mümkün mü? Bu tarz ifadeler aslında eşinizin savunmaya geçmesini engellediği gibi yapıcı bir iletişim ortamında sağlar ilişkiniz içinde. Küçük değişimler de büyük sonuçlar almanızı sağlayabilir. Yani e, evlilikte değer görmek kadar değer vermek de önemli. Önce biz eşimize değer verebilir miyiz acaba? Hani küçük jestler gösterebilir miyiz? Sabah mesela günaydın demek. Hocam günaydın diyorum, hiç yüzüme bile bakmıyor. Ya da sabah uyanır hiç günaydın demez. Küçük bir teşekkür notu bırakmak, onunla e, onun ilgi alanlarına biraz daha yakın durmak. Bunlar aslında ilişkimizde olumlu bir döngü yaratabilir. Eğer hiçbiri olmadı ya da istediğiniz neticeyi alamadınız tüm çabalarınıza rağmen eşinizle aranızdaki duygusal mesafe kapanmıyorsa bir aile danışmanına başvurabilirsiniz. İlişkinizi güçlenmek adına ilişki danışmanlığı hizmeti alabilirsiniz. Orada açmazlarınıza yeni yollar bulmanıza yardımcı olunabilir.
Sonuç olarak değer görmek evlilikte her iki tarafın da hak ettiği bir duygu. Her iki kişi de bunu bekliyor. Eğer kendimizi ihmal edilmiş hissediyorsak bunu yapıcı bir şekilde ele almak ilişkimizi güçlendirir. Önce kendimizi tanıyalım, sonra eşimizin bakış açısını anlamaya çalışalım ve iletişimi açık tutalım. Unutmayalım, küçük değişiklikler büyük farklar yaratır.